Selam. Cumartesi cumartesi spora gidiyorum. Bu arada spora uzun zamandır gitmiyordum. Bu hafta yeniden başladım. Oruçluyken de pek etki etmiyor. Yani iftardan önce yapıyoruz. Pek etkisini görmüyorum. Zaten açken gene açım. Susuzken gene susuzum. Bakın burada ne var? Ay. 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 Videoma konuk. Açmış. Afiyet olsun. Şekerli çuruzun şeylerine bakın, kulübelerine. Teknopark yönetimi yapmış. Şaşıracak şekilde. İşte. Arkadaşım tuhaf tuhaf hareketler yapıyor. Allah helal olsun. Şurada tuhaf tuhaf, daha da tuhaf tuhaf şeyler yapıyor genelde. Bunlar basit şeyler onun için ya. Çok ısındık, şimdi soğuyoruz. <laughs> Üşüdüm ben Selami. <laughs> Soğuduk ya ondan galiba.
Kanser.
Bugün beni çok yordu bu arkadaş. Yürüyemiyorum arkadaşlar. <laughs> Güvercin cennetine geldik. Bir sürü güvercin var. Merhaba güvercinler. Var. Evet, burası bizim yemek yeme mekanımız. Çünkü sıcak oluyor. Evet. Vegan hamburger. Ercan Burger'den söyledik. Muzumuz. Canım arkadaşım gene sipariş gelmedi. Her seferinde aynı şeyi yaşıyoruz. Ama benim vegan siparişim geldi. Sabah sabah asansörde de kalmadım demem yani. Bunda deney yapacakmışız bitirme için. Ne haber gece? Summer'ı burada. <laughs> Tamam tamam. Ay, normalde benim pazarda günleri öğlene kadar uyumam lazım. Gerçi pazar olmasına gerek yok. Benim öğlene kadar uyumam gerekiyor normalde. Burası için geldim. Allah düşüyordu. Kılcal su emme deneyi yapıyorum.
Şu kadar falan.
Orucun son günü yemek videoları izliyorum.
Baharatların dışında biraz da limon ekliyoruz.
<laughs> Tayın partisini izliyorum. Güzel güzel şeyler yapıyor. Az önce nohut yoğurdu yaptı mesela.
Güzel eşim.
Aç şu sihir kitabını, yap bir çiftlik.
Çiftlik mi? Duman, dertlerimi unutmak için tavukla inek mi besleyeceğim?
Alem kızsın ya. Çiftlik dediğim çiftlik sihri. Yani kendini çiftleyeceksin. Kendinin aynısının tıpkısından bir tane daha yapacaksın.
Espri de bir numara, gerçekten çok komik.
Çaktın köfteyi.
Hoca aradı, yaşıyor muyum diye kontrol etti. Dördüncü saate gelmek üzereyiz, çok az kaldı. Bitiyor şükür.
Ben de öyle vakit geçirmeye çalışıyorum. Yanımda da eşyalarım yok diye çantam yok, bir şeyim yok. Bileydim şey kitap falan getirdim. Şarjım vardı Allah'tan. Öyle işte. Bu arada tişörtüm. Üstüm tişörtüm demişim, sivitim. Together. Pardon, Happy Together yazıyor. Ters dönünce okuyamadım. Öyle. Kızın saçları turuncu olsaymış aynı benmiş bu arada. <laughs> Şükür bitti, şükür, şükür. dört saat. Bakın burada yazıyor dört saat. Ne kadar da boş. İçeride kalmış D blok. Dizi, film, bir şey çekimi var. Burada gene ambulans ambulans. Geçenki dizi filmin devamı galiba. Devam. Güzel. Rektörümüz çalışıyor. Burada kim var?
Ben büyük sürpriz.
Kesinlikle anlaşmalı değil arkadaşlar.
Tesadüf yani.
Tabii. Şuna bakın, çok tatlı değil mi? Ama çok ağır.
İnanılmaz.
Kaç para ki?
Bak bakayım.
Ya.
Hiçbir şey değil. Ay çekemedim.
Gözlere bak. <laughs> Bunları kim alıyor ya? <laughs> Kime alıyorlar bunları? Sen ne yapıyorsun?
İşte bu ya.
<laughs>
Gerçekten benim oyuncak.
Ha, tepede bir şeyler var. <laughs> Aa, orada benim film var. Film, film.
Şu an aşk için müthiş bir oyuncak.
Ay keşke bana da olsa. <laughs> Şaka yok.
Ben isim vermiyorum ama bir arkadaşa duyurulur.
Benim bir sürü var. İstemiyorum ayı. Şimdi bu ne? Bu ne? Ne bu? Alerjim var arkadaşlar. Uzaktan uzaktan izliyorum. Parfüm sıkamıyorum. Kokusu boğuyor beni.
Bir şey diyeyim ya, sevgilimi aldatırım.
<laughs> Oha oha. Yuh. Hak etmiyor kardeşim ya. Bu ne? Ucuzmuş bu ya. <laughs>
Ne kadarmış bu? beş yüz lira. Yani bu fiyatları gördükten sonra askıda pantolon gibi.
Ne ne ne?
Bu fiyatları gördükten sonra askıda pantolon gibi biraz.
Askıda pantolon. <laughs> Ne?
Paramızın yettiği pantolon bu ya bence.
<laughs> Çok iyi değil mi?
Bana bunu alsanıza.
Bunlara bak. Vegan diyor. Ha, burada da var.
yüzde yüz vegan.
Yüzde yüz vegan. Oha, fiyata bak. Ay, şaşırtıcı, ben bin üstü falan <laughs> bekliyorum. Bak vegan diyor.
Vegan olduğu için.
Alsana.
Hashtag vegan ol.
<laughs> Ukaycığım sevgiler, sen seversin böyle şeyleri.
Sever anime falan. Ev çocuk.
Aynen. Onun kafasını var ya, kıracağım kıracağım. Boş insan.
Ay çok pardon.
Çok acıktım ben. <laughs> İftara daha bir saat var.
Sana hediye gelmiş değil mi?
Aa benim mouse üç yüz lira olmuş.
Sana hediye gelmiş değil mi?
Evet.
Kim aldı?
Mia Fitz'ten.
Mia Fitz'le.
Sevgiler.
O kim be? Niye ay?
Yayın.
Ha. <laughs> O konuyla alakam yok. Ben bunu çok severim. Ama artık o kadar çok sevmiyorum. Artık Melike Şahin, iki üç senedir Melike Şahin fanıyım. Lisedeyken seçmeli bir ders vardı ve ben bu dersi almıştım. Kitabı varmış bunun. altmış lira. Şeyler. Aga be.
İmana gelen YouTuber.
<laughs> Vegan burger. Ben bunu e, Temmuz, Ağustos, Eylül o zamanlarda yirmi liraya yemiştim. Şu an otuz beş lira. Seri üzgün. Neyse güzel. Arkadaşlarıma börek yaptım.
Ben bu kiloyla çatlıyorum ya.
Tek elle açamıyorum. Help. Açamıyorum. Help.
Nefes alamıyorum valla.
Help. Açtım.
Aa.
Börek yaptım.
Çekimi böldüm.
Sizin için yaptım.
Teşekkür ederim.
Bu espri yapmak istemiyorum ama alkol yasağı kalktı mı? Böyle bir sürü vegan şey var ama biz bunların hiçbirini tüketmiyoruz. Bu vegan.
Bu da vegan. Vegan peynirler, tereyağı falan. Ama biz bunları kullanmıyoruz. Fiyata bak. Bunların fiyata bak. Ben bunları on beş almıştım. Tabaklara bak. Şuna bak. Ay ayı değilmiş, filmiş. <laughs> Çok tatlı. Şuna bak. <laughs> Geri yatıralım. Arkadaşlar bizim orada şey yoktu, A V M yoktu, Forum İstanbul falan yoktu. Biz de geldik Mecidiyeköy Şişlilere, Cevahir'e.
İşsizlik ya.
Evet.
Burada zengin kızlar varmış, o yüzden geldik. Öyle dediler.
<laughs> Aynen. Aa, buradan kart mı asıyoruz? Hmm. Metro tutulması.